Kırmızı Sohbetler'den herkese merhaba. Okunası kitaplarda bugün Sait Faik'in usta öykü yazarı Sait Faik Abasıyanık'ın Semaver adlı kitabını sizlerle paylaşıyorum. Kitapta kısa öyküler yer almakta. Kitap İş Bankası yayınlarından okuyucuya sunuldu. Sait Faik, Burgaz çalılıklarından çekti bir kızılcık dalı kopardı, kalem gibi yonttu, ucunu yaşama batırdı ve yazmaya koyuldu. Türk hikayeciliği Ömer Seyfettin'den sonra Memduh Şevket Esendal, Fahri Celalettin gibi ustaların sürdürdüğü bir türdü. Sabahattin Ali, Refik Halit'in memleket hikayeciliğine diyalektik bir görüş katmış ve bu yeniliğiyle 1940'ların tek ismi olmuştu. Sait Faik ise onların yapamadığı bir şeyi yaptı. Bir konuyu değil, yaşamın bir parçasını işliyordu. Bir tez savunmuyor, bir yaşantıyı yansıtıyordu. İnsan sevgisi dolu, doğa sevgisi dolu bir yüreği vardı. Neye baksa bu sevgiyi ile ısınıyor, ışıklanıyordu. Biz ancak o el attıktan sonraki en önemsiz görünen insanların ve şeylerin zevkine eriştik diyor Haldun Taner kitapla ilgili yazdığı metinde. Kitabın künyesine baktığımızda İş Bankası yayınlarından Türk Edebiyatı serisi olarak çıkan kitap, editör Rüken Kızıler, görsel yönetmen Birol Bayram, düzelti Adil İzci. Programımıza son verirken bir duyurumuz var. Tanınmasını istediğiniz kitapları bize gönderiniz. Tanıtımlarını yaptıktan sonra gönderdiğiniz kitapları okul kütüphanelerine ücretsiz olarak göndermekteyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgi ve selam.